Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Yollar birinci bölümünde bir dakika, gördüğünüz gibi kız arkadaşı tarafından kız arkadaşı kaçırılmıştı ve intikamını alamamıştı. Bu sefer ya kız ya şey sevgilin işte ya. Hadi bu sefer parkur yenilendi. Bakalım kazanabilecek mi ve bu büyük ödüle uğraşabilecek mi? 31 31. Ya hileci. Evet. Bakmıyorum bir şeye, bakmıyorum. Yol yok ki. Burası sahte oldu. <laughs> Burası sahte oldu. <laughs> Ya orada bir yol yok. Al yok işte. Hileci çakal. Evet, sol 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 sol. Şu, evet orası. Toprak hilesi yapmak yok. Ya yok dedik. Arkadaşlar diyor ki elime merdiven gelmesi için like atın diyor. Like atın, eline merdiven gelecek. Like dışı abanın abanın. Tık tık. Geldi. Benim en sevdiğim renk ne?
Zekalı ya. Geri zekalı. Win. Al hepsini, al hepsini. İyi. Patlatacağım. Ses çıkarmayın. Sus. Ses çıkarmayın. TNT patlatacağım. Kız arkadaşı hiçbir zaman kurtulamayacak. <laughs> Bak bana bak, bana bak, bana bak. Please. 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 <laughs> Kız arkadaşını hiçbir zaman kurtulamayacak. Kız arkadaşını biz kaçırdık. Hatta o sahneyi de gösterelim. Değil mi? Please, please, please. Ne yapıyorsun lan? Yok yok. Kız arkadaşını hiçbir zaman kurtulamayacak. Arkadaşlar, kız arkadaşını kurtaracak. Üçüncü bölümü bekleyin. Bay bay.